Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Arkadaşlar bugün karşınıza tamamen farklı bir pozisyonla çıkıyorum. <laughs> Bugün kitap fuarına gideceğiz. Ee, birazdan Umut Bayar ve Kemal Malshka ile buluşacağım. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Beyler şimdi geldik. Burada Umut duruyor.
Gördüğünüz gibi Umut Bey, Egemen Bey ve Eren Bey.
Burada neydi lan senin adın? Egemen. Eren Bey burada.
İkimiz aynı anda burada, burada da Apo var işte.
Burada da Kemal. Selam ver sen de. Bak böyle. TÜYAP işte.
TÜYAP'a başlıyoruz şu an.
Çok kötü haberlerim var size.
<laughs> Şu an Simit Sarayı'ndayız.
Videoda göreceksiniz.
Ne?
Şimdi girişte hiçbir şey yok, göremiyorum. Ya Umut da her yerde kamera kamera ilgisi sürekli çıkıyor.
Hani senin prodüksiyonun nerede senin? Nerede tripodun?
Yok, ben tripodsuzum kardeşim. Şimdi birazdan arka kameraya geçeceğim. Bir bakın oralara. Marmara var. Marmara'ya geçeceğiz. Önde Kemal video çekiyor. Bak. Ondan sonra bakalım neler var başka. Y K Y Yapı Kredi yayınları var burada. Çizgi romanları da var. Bak sağda ne var?
Nerede? Hayır.
En sevdiğim yayın evi ya.
Çizgi romanlar orada. Bir bakalım çizgi romanlara neler var. Boyama kitapları falan. Action komikler var. Flex setler var. Bir de yüzde otuz beş indirim varmış şeye, etiket fiyatına. Gelen olursa haberiniz olsun.
Kanka bak bunun oyunu da var bak. Şunun oyunu da var.
Evet, PlayStation'da değil mi?
Bak bu.
Ben en azından onda bedava dağıttıklarını biliyorum.
Kanka bak bunun çizimleri okeydir bayağı.
Şey de çok kaliteliymiş ha. Kağıt çok kaliteliymiş.
Birinci hamur. Birinci hamur. Bir de bu şey. Harry Potter'ın bahsi Basters var ya.
Evet.
O bu kitaptan alınma gibi yani. Tarak gibi.
Çok güzel, ben çok beğendim. Ben bunu şey sanıyordum. Sert kapak sanıyordum bunları.
Bak bu normalde şöyle göstereyim. Bu da şeydir. Biraz daha old school kültürvari böyle seyahatname gibi.
Bu da mı birinci kağıt? Evet.
Birinci hamuru bir de. Bu bayağı iyi ama.
Güzel bayağı ya. Ben bunu hep sert kapak sanıyordum.
Burada da bak burada da şu var.
Normal softmuş bu.
Alex Ross bunun çizimleri enfestir. Eğer almak isteyen olursa
Aa, çok şeymiş, gerçekçi çizim tarzı. Çok severim.
bak Kingdom Come vardı G B C'de basılan.
Bu one shot mı okunuyor?
One shot kanka bu.
Ne ki telefon?
Alex Ross var bunda. Bayağı efsane çizerdir. Tavsiye ederim eğer almak isteyen varsa.
Arkadaşlar burada Apo'cum bir dur. Corto Maltese'lar, e, Red Kit'ler, Black Set'ler falan filan.
Apocum mu?
Alex Ross abim
Şimdi tekrar burada gerekli şeylere geldik.
Eyvallah.
<laughs> Çizgi romanlar burada.
Yani artık gerekli şeyler pek çizgi roman basmıyor, manga basıyor. O tarz şeyler.
Marmara'ya gidelim önce.
Evet evet Marmara'ya gidelim önce ya. Komik şeyler.
Aa, on üç Boxset gelecek diyorlardı. O geldi.
Yine komik şey. Gerekli şeylerle komik şeyler benzer bir şey var mı aralarında?
Yok moruk din, ya bir dinle.
Yokmuş. Evet, kondisyon anasını sıkmışlar bunu.
Market ne zaman çıkıyor abi?
Eren bir şeyler alıyor. <laughs> Prestij burada. Şimdi hepsini teker teker geçeceğiz arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar Kemal söyleyecek, ben tekrar yorum, yorumluyorum cümle söylerken onu dinleyin.
Ben şu <laughs> ben genel olarak şöyle bir size göstereyim arkadaşlar. <laughs> Ben de arka ses mi oluyorum?
Evet.
Burada şöyle yavaş yavaş geçelim Apocuğum.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi What If'lerle full dolu zaten genel olarak. Burada What If'in yanında bastıkları o genel seriler. Burada Usagi Yojimbo bölümü var.
Bullet points güzelmiş.
Apo Bey, yine arka sesiniz olabilirim.
Tabii ki de ben bedavadan yararlanıyorum sesinde.
Burada Sonic fasikülü var. Mini fasiküller var.
Hı-hı.
Burada da genel olarak Sonic serisi var. Şuradan devam edelim Apo Bey. Buradan devam ettiğimiz zaman burada posterlerimiz, şeyler, fuara özel şeyler işte.
Bak güzel şeyler varmış. Evet bayağı. otuz, otuz liraymış bu arada.
Burada arka bahçe yayınları var değil mi? Aynen.
Evet, G B C orada çünkü gelmedikleri için.
Malshka. Hoş geldin.
Memnun oldum.
Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, geziyoruz öyle. Siz de böyle bir kayda alalım. Burada genel olarak
Arka bahçe ürünleri ve J B C ürünleri.
Aynen öyle.
iki tane.
Benim intikam.
Tamam. Zaten ikisi de gelmiyor değil mi? Arka bahçe niye gelmiyor hiç anlamış değilim.
Arka bahçe İzmir'e de gitmedi.
Evet evet.
Şunları bir göstereyim.
Kendi yerine gidiyor yani.
Belki alan yoktur aranızda.
Marmara ikisine birden gidiyor, bir de üstüne iki stand falan açmış herhalde.
Şey güzelmiş ama bunun.
Marmara ikisine gidiyor. Gerekli zaten burada.
Kağıdı güzelmiş. Beğendim ben bunu.
İzmir'e gitmiyor ama galiba gerekli. Aynen. İzmir'e gitmiyor arkadaşlar.
Bu, bu da yine saman aynı şekilde. Ama klasik çizim olduğu için sırıtmıyor ki gayet de güzel. Ama biraz daha canlı gözüküyor benim kameramda. Bunun kamerayla alakası yok.
Ya bence fasikül okey ya. Okuma zevki. Egemen standa girdi.
Egemen, bana bir şey rica edeceğim.
Burada arka bahçe.
Örümceğin gölgesi ayrıcı verebilir misin bana? Var mı elinizde? Bana gelmedi o.
Kemal nerede?
Geldi de çaktırmayın.
Evet beyefendi, ne istemiştiniz?
Bak bu arka bahçenin
Sen kimsin lan?
Kanka bunun fiyatı ne kadar?
kapağı var, ona ben.
dört yüz elli lira. Var mı?
Nasıl yani?
Adamsın eyvallah.
Kanka sen geri koy.
Hiçbir şey almadan bedavadan.
Şimdi almayacağız bir şey.
<laughs> Arkadaşlar devam edince videoyu da başlatacağım. Şurada Marmara var. Burada Umut var.
Zıplamam gerekiyor amına koyayım.
<laughs> Benim kadrajım yüksekte biraz. Oraya gidince devam edeceğiz.
Ana kapak şeyi yok yani.
Yok, A B kapak.
O zaman bunu bekliyorsun.
İkisi de iki yüz kırk lira mı abi?
İki, ikisi iki yüz kırk oluyor değil mi o zaman?
İkisi de iki yüz kırk lira.
Hayır, tek bir tanesi.
Oğlum bu exclusive kapak lan.
Hayır hayır yani tanesi ikisi de aynı fiyat. Fark yok.
Evet, üç yüz yirmi etiket fiyatı işte.
Ha tamam tamam.
Bunun ne kadar?
Arkadaşlar bu yeni bir tane cilt basmışlar. Sert kapak.
Ve güzel, kaliteli bayağı.
Exclusive kapak var.
Ben de şurada bir tane Ben, ben çektim bunu.
Bir de aralarına böyle kalın bir karton koymuşlar. Ee, iki yüz kırk lira.
Kanka biliyorum da.
Gayet iyi aslında fiyatına bakarsan. Sert kapak bir de. Çizimlerini hiç görmemiştim ben bunun. Gayet iyiymiş. Şöyle kenara bırakalım. Kemal galiba alacak bunu.
Ben ben bunu net alacağım abi yani.
Büyük ihtimalle alacak.
Yüzde yüz. Ben bu konuya böyle biraz limoniydim.
Ben bilmiyorum.
Yani emin değildim ama bu kapak kanka bak bir de şurada şey yazıyor ya, bir prestij yayınıdır falan.
Ben de çok güzelmiş, evet. Yazısı falan çok güzel.
Evet evet mü- mükemmel. Bura parlak yapılmış hafif böyle.
Ben ben de alırım belki, bilmiyorum.
Çok güzel olmuş.
Hangisi varyant?
Sen söyle sloganı.
My Little Pony, My Little Pony.
<laughs> Şimdi buradan dümdüz gidince ileride Marmara geliyor. Bak aha koskocaman gözüküyor zaten Marmara şurada. E, fakat The Walking Dead e, son üç cildi gelmemiş arkadaşlar. Bu beni biraz üzdü. Bak abi de ben buradan bir şey alacaktım. Abi kolay gelsin.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz, uğraşıyoruz.
Kemaller de arkada gelecek birazdan. The Walking Dead hala gelmedi. Değil mi? Yet geç. Neyse akşama bakacağız bir daha çıkmadan önce.
Bekliyoruz, bekliyoruz hevesle ve heyecanla.
Ee, abim ben size ayırtmıştım. Onları ben bir alayım size zahmet. Şimdi Amazing Spider-Man Vol cilt dört ve cilt beşi alacağım. Bir de Venom Rex'i alacağım. Ben Amazon'dan üç cildini almıştım. Çok ucuza bir şekilde aldım.
Öyle mi olmuş?
Evet.
Sen niye öyle bir şey yapmışlar ya?
Apo niye ikisi anlaşmış lan Marmara?
Bilmiyorum. Paraları vardır herhalde.
Hayır aynıysa gitmeyelim o zaman.
Aynı bazıları orada yok.
Tamam o zaman genel olarak bu stand Marmara'nın birinci standı bura.
Ne demiştik? iki yüz. Abi.
iki yüz elli tutuyordu bunlar. yüzde otuz, yüzde otuz indirim mi dedi?
iki yüz kırk yedi tutuyordu.
Bir şeyler dedi.
Aynen yüz otuz beşe.
Şöyle buradan vereyim. Gidiyor musun? Hadi. Hadi görüşürüz. Göz Keseyim mi, istiyor musun?
Bol devam ediyor ama biraz daha anlat abi.
Tamam. Bu çizgi düşler. Burada da Marmara var. Ben aldım üç tane cilt. beş yüz lira tuttu. Yani bir otuz kırk lira daha indirimli geldi. Yani yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar çok kötü bir haber var. Çizgi düşler çok yüksek ihtimalle Star Wars'u bırakıyormuş. Ee, cilt dokuz zaten pek satmadın diye ben bir yerden duymuştum.
Bir de şey var.
Ee, yani devamını da getirmeyeceklermiş Star Wars'un. Yani en azından bana öyle söylediler standta. Muhtemelen bir daha da basılmayacak. Başkasına şey yapacaklar. Ama çok kötü, çok üzüldüm.
Bak bunlar bütün alacaksınız alın bak söylüyorum şu bütün.
O varyant yok normalde.
Ama zaten okumuyorum, boşver.
Tamam. Orada şurada piyancı var.
Bak Apo varyant bulmuşken kaçırma bak. Varyant var.
Kanka ben X-Men'i...
Bak.
Oğlum ben X-Men'i Wolverine sanıyordum. Bana ne anlatıyorsun sen?
Aa bunu mutlaka abi.
Ben X-Men'i bile tanımıyordum anasını satayım. Neyini alıp okuyayım? Bak bu çok güzel bir seri ama siyah beyaz çizimleri var.
Şu kağıtları bir seksen lira bakıyorum.
Çok şey çok artmıyor. Çok da zaman
Herkes alsın diye. Bir de buraya
Aa bu da o bıktım en iyi iki duygusal Marvel çizgi roman olabilir.
bak İkinci Dünya Savaşı sevdiğinden direkt yakaladı bak, gördün mü?
Aynen öyle.
Aa bak.
Çizimleri de güzel bunun.
Aslında bu şey karakteristik bölüm yazdı.
Epsilon yayınlarına baktık zaten. Yani pek de bir şey kalmadı açıkçası çizgi roman adına. G B C zaten yok. Belki bir G B C'ye uğrarız videosunu çekmek için.
Bunu alın.
Yani devam edince söylerim arkadaşlar.
Eğer severseniz direkt şuna bak.
Şöyle çizgi düşlerden şimdilik kapatalım videoyu. Devamı gelir.
Çok iyi var. Aa.
Var işte.
Ama Obelix
Alfa'ya bakacağız, yukarıda Alfa.
Nesne'ye gitmedik. Atiga'ya gitmedik.
Obelix Mobilix'e falan bakmadık onlara.
Bak kara karga da orada.
Kara... Ha tamam.
Kara karga gelmez dediniz lan bana.
Alt, alt şeyi Atika'dan şey olmuş.
Altı.
Ha, bakalım. Yani vallahi bilmiyorum. kırk durak gelmeme kırk durak gelmeme değdi mi değmedi mi bilmiyorum.
Bu ne oğlum, kimse gelmemiş bu sefer. Ne biçim fuar lan bu?
Ben gece değmedi.
Sen fuar için mi geldin? İyi siktir git kendin gel.
Tabii ki de fuar için geldim. Bir de sizin için mi geleceğim lan? Kemal'in arkaya zoom yapmamak için zor tutuyorum kendimi. Sapık mapık değilim. Abi Witcher'ın kitapları var. Witcher'ın kitapları var ya, oyundan önce okunması gereken kitaplar, yemin ederim.
Legacy Witcher çıktı.
Ne Witcher Witcher'ın setini gör.
Setinde de
Biz, bende var abi ya.
Seti var mı?
event var.
Ne kadar böyle?
Abi bunun kutu ayrı satılacak mı? Bende diğerleri var çünkü.
O neymiş lan öyle?
Bak şu yandaki şey normalde kitap değil ama detay var ama on numara duruyor.
Çok güzel olmuş ama. Yani.
Bende bunun ciddisi var. Ciddisi gelmez ki abi.
Abi ne kadar bu?
Girmez ki buraya.
Fiyat ne bunun?
<laughs> Kardeşim sana iki
Kaç? Kaç?
dört bin.
bin.
Abi
dört bin yüz yetmiş beş lira.
Evet. Witcher seviyorsanız mutlaka <laughs>
Mükemmel. Oyun oyun elli lira <laughs> kitabı dört bin yüz.
Abi kutu ayrı satılacak mı?
Oyun elli lira.
Kutu ayrı satılacak mı?
O yeni çıktı. Daha o, o şu an piyasaya çıkmadı.
Tamam.
Sadece
Pardon, pardon.
dört bin lira ne amına koyayım be.
Oğlum oyun yirmi beş lira.
Marmara'nın
Allah belanı versin. Git P D F'onu oku amına koyayım internette.
ben ben yirmi liraya alıyorum onu.
Kanka ne kaldı bak hemen halledelim şunları.
Vallahi alfa kaldı işte. Başka da hiçbir şey kalmadı. P D F'ini oku amına.
Oo.
Ha?
P D F'ini oku daha iyi Kemal.
Marmara mı ora? P D F dediğin neyin P D F?
Kitapların P D F'ini oku daha iyi ama dört bin lira vereceğimi.
Yes. Bir tane adam basıyor P D F'ten sonra.
Sen ne biçim çizgi roman kanalısın?
Yani
Şimdi arkadaşlar vallahi burada pek bir şey yok. Videonun sonuna doğru gelir miyiz bilmiyorum. Belki bir yerde otururken çekeriz son bir. Ama işte bir Yapı Kredi var, Marmara var, Prestij var, Çizgi Düşler var. Yani çizgi düşlerde zaten Star Wars'u bırakacağız falan diyorlar, bilmiyorum. Ee, tam üzüldüm vallahi, çok üzüldüm. Çünkü bütün seri alanlar boku bokunu almış oldu. Yani Türkiye'de de bu çok kötü bir şey.
bir yerde
Seri alıyorsun hepsini. Kalıyor geriye dört cilt, adam basmıyor amına. Ya öyle şey mi olur oğlum? Alt üstü. La iki bin on beşten beri basılan bir cildi bitiremediler. Çok garip vallahi. Yani neyse bakalım, videoya devam ediyoruz şimdi. Buradan denk gelirken medya gruba denk geldik. Bu medya grup işte Kara Karga'nın falan destek yayınlarının e, alt kuruluşu mu, üst kuruluşu mu, o tarz bir şeymiş. Ya bilmiyorum neler var. Aa bak Civata Kafa var. Çok güzel, bayağı güzel kaliteli baskısı var onun. Çizimleri de fena değil. Bukowski. Şu Bukowski'yi bir açsanıza kanka, içine bakayım.
yazar olarak öbürü var. Görünmez oldu ama şey bak.
Hiç bakmadım ben ona. Aa kuşeymiş bir de lan o.
Kanka ben bunu net alacağım bu arada.
Kuşeymiş, ben bilmiyordum onun kuş olduğunu.
Evet kanka grup terapisi orada bak.
Aa grup terapisi.
Ha gel bakalım.
Dur bakalım neymiş bu.
Seversin.
Bak şurada İkinci Dünya Savaşı gibi bir şey.
Egemen ya.
Ben grup seviyorum doğru ama terapi seviyorum.
Egemen.
Bak bu da İkinci Dünya Savaşı olayı kanka bak.
Çizimlerine hiç bakmamıştım bunun.
Seversin.
Aa çok garipmiş bunun çizimleri.
Abi ben duymadım lan bunu hiç. Yeni
Bu, bu muydu? Bak yani bu savaşmanın şeyleri var.
Burada ne Daltonlar falan mı?
Ve ayrıca şöyle şey yapmak. Vallahi bir şey.
Abi benim Romel'di maşallah beş yüz elli
Şimdi bu tarz bir şeymiş. Yani güzel. Değişik. Sert kapak bayağı da büyük yani normal esere göre.
Şu da kanka bak, bu da anılardan şey yapılmış.
Bunun fiyatı ne acaba?
İkinci Dünya Savaşı bu da.
iki yüz yirmi beş. Amazon'da yüz elli lira amına. Normalde ben ne yalan söyleyeyim desen yayınlarından hiçbir şey almadım, bilmiyorum. Kemaller bakıyordu, ben birkaç yere göz gezdirdim. Nerede o flapjack'li olan? Kanka çok beğendim baskısını, onu göstermek istedim. Şurada baskısı görünce bir çekip göstermek istedim. Ya grafik roman, çizgi roman değil ama çizimler falan çok güzel. Birinci kağıt muhtemelen. Çok beğendim. Abi öyle bir kısa bir göstermek istedim desen yayınlarından. Bırakalım şunu. Fiyatı da galiba iki yüz kırk lira mıydı? iki yüz yirmi lira o civarda bir şeydi. Bir te- nereye gitti lan bu Kemal'e bak, erkenden gidiyorlar. Ama çok beğendim. Burada da bir tane serileri var. Tılsım. Yani desen yayınları güzel bayağı. Beğendim. Bilmiyordum açıkçası. Hiçbir şey almamıştım desen yayınlarından. Gayet beğendim. Nobel yayın evlerinden arıyordum. Çizgi roman değil ama. Bakalım başka neler var. Aa, C B'sini yerim burası. Yo. Neyse bak dolaşıyoruz arkadaşlar. Var mı diye bir bakacağım. Aa, Kaptan Tsubasa'yı da basıyorlarmış lan. Hiç de sevmezdim valla. Bir bakalım, göz gezdirelim. Var mı şey? Saftirikler var burada. Başka şeyler, Assassin's Creed'leri hala görmedim. Şunlara bakmıştık zaten. Venom'lar burada. Var. O tamam. Teşekkür ederim. Ben bunu görmemiştim hep son yayınlara baktığımda. Bunu okumamıştım. Belki alırım sonra, bakacağız. Tamam. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar Alfa Yayın Evi'nin e, aa Tenten var. Onu getirmişler. Ben onun içinden de hiç bakmadım. Kuşe mi, baskı mı, ne baskısı bilmiyorum. Bakacağım, merak ettim. Ha, kuşe değilmiş, şeymiş. Samanmış. Asterix Obelix'ler var burada. Bunlar da samanmış. Ama e, Alfa böyle değişik değişik eserlere full sert kapağı basıyor. Bana çok garip geldi. Bak mesela Airborne kırk dört içi samanmış ama dışı sert kapak mesela. Güzel. Nereye gitti bunlar yine ya? Dolaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım başka neler var. Arkadaşlar son bir yere uğrayıp çıkıyoruz. Doğan Çocuk muydu artık bunun isminin ne olduğunu bilmiyorum. Bu Percy Jackson'ları çizgi roman yapan kan, e, yayın evinin şeyini sordum. Devamı gelecek mi diye. Ya abi geleceğini söyledi. Devam edecekmiş diye söyledi. Hazırlanıyormuş diye. Ya bilginiz olsun. Böyle bir Doğan Çocuğu bir göstermek istedim. Şimdi dışarı doğru çıkalım. Tam fuardan çıkarken The Walking Dead son ciltleri gelmiş. Bayağıdır bunu bekliyordum. Ya alacağım birazdan.
Of çok iyi oğlum ya. Bu spoiler vermek istemiyorum ama bir yer yanıyor burada. Orası. Ama neresi acaba?
Yalnız diziden çok farklı, ben sana söyleyeyim.
Biliyorum. Ben hepsini okudum.
Bak bunun bir de oyunu var biliyor musun? on dokuz lira oldu.
Evet.
Sinüs. Çabuk al.
Ben onu aldım hepsini.
Şeyi mi Telltale'ın mı?
Aynen. Kanka kesin al bak.
İlgilendirmiyor, ben bakmıyorum.
Hı hı.
Monster alayım buradan.
Evet evet. Evet şimdi TÜYAP bitti. Bunlar yemek yiyor. Eren'le ben fakiriz. Ben mesela boş külah yiyorum.
Ya siktir oradan ben. Gel buraya gel. Nasıl gidecek mi bu video?
Evet.
Oğlum sen kendin demedin mi amına koyayım ben şişkoyum, obez oldum o yüzden yemiyorum diye.
Bak.
Yumruk yedim acıya falan diyordu.
Görüyor musun? Bak.
<laughs>
Vallahi boş külah yiyorum açlıktan.
İçini emmiş boş günah
Hamburger düşürdüm. Niye çek?
Bak burada şey yapıyoruz.
diyor.
Şey, video bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olun, abone olmayın gay.
Abone olun, yorum atmayan yok oğlum öyle demeyin vallahi şimdi ban yiyeceğim ya.
Abone olmayan çizgi romanlarını çalıyoruz.
Vay.
Yorum atmayan
YouTube'dan ban yemeyen gel.
tamam bay bay bay.
<laughs> Getir şuraya. <laughs>
Beni mi çekiyor?
Kanka.